yirmi altı Ocak Pazar. Rahmet ve hikmet yüklü bir yolculuk. Miraç. Yüce Allah şöyle buyurdu: Senin ümmetine beş vakit namazı farz kıldım ve onları vaktinde ve hakkını vererek kılanları cennete koyacağımı kendi katımda vaat ettim. Mekkeli müşriklerin sınır tanımaz işkence ve eziyetleriyle kararttığı o günlerde Allah Resulü, amcası Ebû Tâlib'i kaybetmiş, bunun üstüne biricik eşi Hazreti Hatice'nin acısı da eklenmişti. Artık kimsesiz ve himayesizdi. Bir çıkış yolu aramak ve İslam'ı tebliğ etmek için Taif'e gitmişti. Ancak orada da hakaretlere uğramış, taşlanmış ve mübarek ayakları kan revan içinde kalmıştı. Teselliye en çok muhtaç olduğu bir zamanda Cenab-ı Hak elçisini himaye ederek, kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulu Muhammed'i bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz O, hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir ayetinde buyurduğu üzere ona İsra ve Miraç mucizelerini bahşetti. Rahmet ve hikmet dolu bu yolculuktan Peygamber Efendimiz üç hediyeyle döndü. Gözümün nuru dediği beş vakit namaz, Bakara suresinin son ayetleri ve ümmetinden Allah'a şirk koşmayanların büyük günahlarının affolunacağı müjdesi.